Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yayla çorbası yapalım. İşten eve geldik. Canımız sıcak bir çorba istiyor. Fakat biraz da acelemiz var. Bu arada buzdolabında da akşamdan kalma pirinç pilavımız var. Ee, ne yapalım? Biz de bir yayla çorbası yapalım. Böylece pilavı da değerlendirmiş oluruz. Pilavım yaklaşık iki su bardağı kadardı. Tencereye iki litreye yakın su koydum ve kaynayınca içine çok az tuzla birlikte pirinçleri attım. Pirinçler yumuşayınca altını kapatıp ılımaya bıraktım. Zaten pilav pişmiş olduğu için o da çok çabuk pişti. Sonrasında diğer tarafta da orta büyüklükte bir kasede çorbanın terbiyesini hazırladım. Bir yumurta, üç yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı un ve bir çay kaşığı tuzla birlikte iyice çırptım. Siz biraz daha ekşi tat seviyorsanız çorbada dört yemek kaşığı yapabilirsiniz yoğurdu. Sonrasında ılınmış olan çorbaya terbiyeyi karıştırdım. Burada çorbanın ılımış olması çok önemli. Eğer çorbamız çok sıcak olursa çorba kesilir. E, bu da maalesef istenmeyen bir durumdur. O yüzden sürekli karıştırdık ve e, çorbamız sürekli karıştırarak pişti gördüğünüz gibi. Sonra koyulaşmaya başlayınca da e, küçük bir tavada iki yemek kaşığı tereyağında bir tatlı kaşığı naneyi kızdırıp üzerine döktüm. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız daha da çok sevinirim. Teşekkürler. İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte terbiyeli tavuk çorbası yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Çorbamızı yapmak için öncelikle bir tencereye iki adet tavuk butu, bir adet patatesi ve bir adet havucu minik minik doğrayıp ilave ettim.
Üzerine örtecek kadar su ve iki çay kaşığı tuz ilave ettim. Sonrasında tencereyi ocağa koydum ve tavukların pişmesini bekledim. Bu arada oluşan köpükleri aldım. Tavuk butları güzelce piştikten sonra onları aldım. Soğuduktan sonra da minik minik parçalara ayırdım. Bir tavuk butu yeterli oluyor çorbamıza. Diğer tavuk butunu kullanmadım arkadaşlar. Sonrasında diğer tarafta bir tencereye iki yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı ayçiçek yağını koyup bir çay bardağı da tel şehriye ilave edip güzelce karıştırdım. Şehriyeler hafif kavrulunca o parçaladığım tavukları ilave edip biraz da birkaç dakikada onlarla birlikte kavurdum ve sonrasında e, tavuğu haşladığım sudan ilave ettim. Kavururken çok fazla yağ koymaya gerek yok çünkü zaten e, tavuğu haşladığımız suyun da yağı olduğu için çok fazla yağlı olmasın diye az yağda kavurdum. Ve şehriyeler pişince havucu ve patatesleri de ilave edip karıştırarak çorbayı pişirdim. Ee, ve sonrasında diğer tarafta terbiyeyi hazırladım. Bir yumurtanın sarısı, yarım limon ve bir buçuk yemek kaşığı un ilave edip sürekli karıştırdım. Ve sonrasında çorbanın suyundan ilave edip tekrar karıştıra karıştıra çorbaya ilave ettim. Çorbamızı sürekli karıştırıyoruz. Yoksa karıştırmazsak terbiyesi kesilir. Sürekli karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Çorbamız kıvam alınca pişmiş oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer arzu ederseniz çorbayı bu şekliyle de yiyebilirsiniz ya da istiyorsanız üzerine tereyağında salça ve naneyi kızdırarak sos olarak döküp o şekilde de yiyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. İyi akşamlar. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kesme çorbası yapalım. Kesme çorbası Anadolu'da erişte ile birlikte yapılan bir çorbalık. Her yörede farklı farklı pişiriliyor. Ben Samsun Havzalıyım. Bizim oralarda da farklı pişirme şekilleri var. Biz özellikle yoğurtlu pişiriyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Çorbayı yapmak için öncelikle tencereye iki üç litre kadar su koyuyoruz. Tabii siz e, kaç kişilik yapacaksanız ona göre. Benim bu yaptığım tarifle beş altı kişi rahatlıkla doyuyor. E, tenceredeki suyumuz kaynayınca iki kaşık ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı kesme çorbalıktan ekliyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz ama kapağı kapatınca dikkat etmek lazım. Taşırmamak gerekiyor. Ee, sonrasında e, çorbamız yaklaşık yarım saatte pişiyor. Kaynayınca kapağı kapatıp altını söndürüyoruz ocağın ve diğer tarafta da terbiyesini yapıyoruz. Bir, bir yumurta, bir yemek kaşığı un, bir çay kaşığı tuz ve üç kaşık yoğurt ilavesiyle terbiyesini hazırlıyoruz. Eğer biraz daha yoğurt tadı yoğun olsun istiyorsanız dört kaşık da olabilir. Güzelce çırptıktan sonra yavaş yavaş ılınmış olan çorbamıza karıştıra karıştıra bu yoğurtlu terbiyeyi ilave ediyoruz. Sonrasında da karıştıra karıştıra e, pişiriyoruz. E, yaklaşık on beş yirmi dakikada da bu şekilde pişiriyoruz. Zaten e, yavaş yavaş suyunu çekiyor, kıvamı koyulaşıyor. Böylece çorbanın da piştiğini hazırlıyoruz. Pişmesine yakında tereyağlı naneli sosumuzu hazırlıyoruz. Küçük bir tavaya iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı ayçiçek yağı koyup ocağın altını yakıyoruz. Ee, ve bir tatlı kaşığı nane ilave ediyoruz. Çok fazla yakmadan e, sosumuzu hazırlıyoruz. Ve sonra bu sosu gördüğünüz gibi tencereye ilave ediyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz eğer yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve ayrıca beni hangi şehirden izliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mis gibi şifa kaynağı bir balık çorbası yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğendiyseniz eğer yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. E, balık çorbası yapmak zannedildiği kadar zor değil. Gayet basit ve lezzetli bir çorba oluyor arkadaşlar. E, çocuklar bile, hatta balık sevmeyenler bile bu çorbaya bayılacaklar. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ben bir adet levrek aldım, temizlettim. Sonra eve gelince onu yıkadım ve üç parçaya böldüm. Bir tencereye iki adet defne yaprağı, birazcık karabiber, tane karabiberle birlikte koydum. Üzerini örtecek kadar su koydum ve kaynattım. Yaklaşık kırk beş elli dakika kaynadı. Balıklar pişti. Piştikten sonra süzgeçten geçirip, e, gördüğünüz gibi balıkları ayıkladım. Ve sonrasında terbiyemizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Terbiyeyi yapmak için bir buçuk yemek kaşığı un, bir adet yumurtanın sarısı ve bir limonun suyunu güzelce karıştırıyoruz. Sonrasında ben biraz o balığı haşladığımız sudan da ilave ettim. Ee, böylece biraz daha terbiyemiz ılımış oldu. Güzelce karıştırdım. Diğer tarafta soğanları küp küp doğrayıp bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı ayçiçek yağında yaklaşık beş dakika kavurdum. Sonra küp küp doğradığım bir adet havucu ilave edip iki üç dakika onu kavurdum ve tekrar küp küp doğradığım bir adet patatesi ilave ettim. Onu da kavurdum ve sonrasında balığın suyunu ilave ettim. Karıştırdım. Birazcık tuz attım. E, terbiyesine de iki çay kaşığı tuz attım. E, bir yarım saatte böyle kaynadı. Sonrasında pişmeye yakın maydanozları ilave ettim. Dereotu da koyabilirsiniz eğer seviyorsanız. Ve sıra terbiyeye geldi. Terbiyeyi yaparken de biraz çorbanın suyundan ilave ediyoruz. Çünkü, e, çok sıcak olursa çorbamız kesilebilir. Ve dikkatlice karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında beş dakika içerisinde pişiyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Teşekkürler. İyi akşamlar.